Evet arkadaşlar, herkese günaydın.
O güneş gözümü kör etmesin İrem, gözlük tak.
Hangi güneş?
Ay, güneş var diyorsun.
Ha yani <laughs> ışık var. Ben şimdi Dilara'nın yeni evine geldim. Arkadaşlar Dilara benim çok yakınıma taşındı ve çok mutluyuz.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gel.
İrem, kamera nerede?
Burada.
İrem bana ev hediyesi getirdi. Rezilliği kesin ama ev hediyesi. Aşkım dedi, ne zahmet ettin, çok teşekkür ederim. Ya dün gittim eventten verdiler zaten.
Hayır, beni dün arıyor, ağlıyor dedim aha bir şey oldu. Ben de etkinlikteyim. Neyse akşam üstümü değiştirip arkadaşıma direkt buraya geldim. Eve çıktım. Ay dedim yeni evine hediye almadım. Dur, dur dedim etkinlikten bize bir şey. <laughs> İndik onu ver.
Rezilsin ya.
Bak yine de düşündüm. Tam
İrem ben gidiyorum elektrikçiden al.
şaka yapıyorsun.
Aşkım yok ya, dur geldim.
Sabah da biz çekim yapalım diye bize ürünler gönderdiler. Dilara uyuyor tabii. Aşağıdaki elektrik. Çıkacağız zaten.
Alayım geleyim.
Sen merak ettin değil mi? <laughs> Neyse şimdi Dilara onları alsın gelsin. Bizim sabah çok güzel planlarımız vardı. Dilara kuzenini okula bırakacaktı. Sabah ben 9'da falan burada olacaktım.
Bu arada bir şey diyeceğim. Çiftlikten aradılar. 3 ve 4 gibi gelin bekliyoruz dediler.
Ha?
Evet valla. Dediler 11'de gelmeyecek miydiniz? Dedim geleceğiz.
Ay, tabii ki uyku astral seyahat.
Gel. Tamam dediler 3-4 yapalım.
Ha, bu arada şey düşündük dün. Çiftlik varmış, at binmeye gidelim dedik. Kombin falan yaptık. Neyse ben sabah uyandım arkadaş. Sonra bizim da direkt apartmanda komple elektrikler ve sular bakım için kesilmiş. Ben direkt uyandım. Eşyalarımı toparladım. Dilara dedim geliyorum. O da uyuyordu zaten. Geldim oturdum falan. Tüm ev ahali uyandı.
Ay.
Şimdi ufak bir hazırlanıp çıkıp kahvaltımızı edeceğiz. Dilara da kuzeniyle beraber eve çıktılar. Çok tatlı bir ev. Burada Dilara.
Evlerini çeksene.
<laughs> Ev turu. Buraya koyacak bir şeyim yok değil mi ya şu an? Ben yüzümü yıkayayım. Sonra çıkarız. Ha, şimdi biz hazırlandık kızlarla. Tuğba da arkada. Şimdi kahvaltı etmeye gidiyoruz. Şimdi müzik açacağız. Bay bay. Evet şimdi biz kahvaltımızı ettik. Beğendiniz mi kahvaltınızı?
Güzeldi aşkım.
Harikaydı.
Ama vejetaryen olduğum için biraz sıkıntı yaşadık ya.
Aa evet, ne oldu? Voi'de benim hep yediğim bir sandviç vardı arkadaşlar. Mushroom melt. Bu 3-4 çeşit peynir. İçinde mantar olan bir şeydi. Ben hep bunu yiyordum. Hatta geçen vlogda da burada, yani daha çok yeni yedim yani.
İrem'e diyorum ki. Ayrıca sen hep yiyordun da senin haberin yoktu.
Neyse sonra menüye bakıyor Dilara.
Ben de işte vejetaryen dedim. Sen niye füme yiyorsun o zaman gibi bir şey dedim. Ben ki hayır yemiyorum. Meğersem ürünün içerikleri değişmiş.
Hayır, vejetaryenler füme dahil değil mi İrem dedi. O da ben dalga geçiyorum sanıyor.
Aynen.
Ben de o dalga geçiyor falan sanıyorum.
Evet.
Sonra yemeye başladı. Isırık alıyor. Füme parçalarını şey sandı.
Isırık al, aynen.
Domates kurusu sandı.
Çünkü yoktu. Ben çünkü tabağa da bak normalde benim yanım o domatesler var ya o tabakta o geliyor. O lahana gibi şey gelmiyordu.
Ama aşkım mantıken... <laughs> Ama aşkım mantıken zaten önceki yediğinde de domates kurusu yoktu o zaman.
Ben buranın gurmesiyim. Hayır, ben bunu kabul etmiyorum.
Yine bir gariplik olduğunu anlaman lazım.
Zaten aynen. Sonra çaktık ki et koymuşlar. Şu hayattan bir tane şeyden zevk alıyordum.
Şey mi? Balık ve füme yiyen bir vejetaryen.
Neyse ama mesela o Meksikan burrito da yoktu. O da yeni gelmiş.
Bir de bana dedi ki 2 tane alalım dedi farklı farklı. Birini işte yarım yarım bölelim dedi.
Aynen.
Meç yapalım şu tabakları. Tamam dedim, olur. Sonra et var diye bana hepsini yedirtti ki ben onu çok da yemek <laughs> istemiyordum. Ama bana zorla yedirtti.
Ama güzel değil mi? Öyle kötü değildi.
Güzel miydi aşkım? Ben, güzeldi bu arada.
Güzel bu arada.
Güzel güzel ama bana çok ağırdı.
Ay. Mesela sunumunu da değiştirmiş. O çubuğa sokmuyorlar böyle. Benim her şeye hakim olmak.
<laughs> Yapmıyorlardı.
Yapmıyorlar. Biz şimdi eve gideceğiz.
Diyor ki ortağı falan herhalde anlatıyor ki.
Ne?
Hissi olacak.
Evet evet.
Bir de garson, bir de olaya gelin.
<laughs> Ama şu anda
Garson bize bakmıyor, tamam mı? İrem böyle diyor. Bunun diyor sevgilisi var diyor. Bu diyor dişlerini falan anladıktan sonra kenarda telefonla oynuyor.
evet.
Sevgilisiyle konuşuyor.
Bugün de sevgilisi gelmiş buraya.
Bak bak diyor, sevgilisine sarılıyor diyor.
Bizimle ilgilenmedi. Tuğba diyor ki öpecek de öpme dedi diyor. <laughs> Ay neyse şimdi eve gideceğiz. Sonra hazırlanacağız. Video falan çekeceğiz ve sonra at binmeye gideceğiz. Umarım gitmeyiz. <laughs> Umarım üşenir Dilara ve gitmeyiz. Biz planda yanlışlık yaptık abi.
Bizim arabaya zıplayarak binmeme ne diyorsun sen?
Sanırım merdivenle binmem gerekiyor bu arada.
Basamak gücünde her yeri açamayız.
Ay. Ay çok şükür otur. Evet biz eve geldik. Şimdi hazırlandık. At binmeye gidiyoruz. Allah kerim. <laughs> Hiç bilmiyorum. Bakalım. Haydi girls. Orman, sana ben ezelden geldim. Arkadaşlar biz şimdi ekipçe Ömerli'ye geldik. Hayırlı bir iş için. At bineceğiz ama şu an çok tatlı bir köpek gördüm. Aa, bakın. Çizmemi giyeyim mi? Böyle iğrenç duruyor çünkü. Vücut yapım.
Giy aşkım.
Açsana bagajı. Hemen bir at getirir misiniz? Reels'lık bir at gelsin. Mümkünse beyaz bir at olsun. Buranın bok kokması kadar normal bir şey yok arkadaşlar. Şimdi ama şu kulübedeki köpeği soymam lazım.
Ben şu köpeğin yanına mı gidiyorum arkadaşlar? Çok tatlıydı. Aşkımın güzelliği. Kurban oldum. Kurban oldum. Merhaba sana. Merhaba sana. Merhaba sana. Merhaba sana. Kurban oldum. Merhaba sana. Merhaba sana. Seni yiyeceğim. Gidelim atımızı seçelim. <laughs> Üşenmedik geldik ya.
Evet.
İşte her şeyin başı üşenmek ya.
Nasıl geldik peki?
İyi ki geldik. Ay. <laughs> Merhaba size.
Teyzem kahverengi olan çok güzel parlamıyor mu ya?
Beyaz benim.
Ay ben kahverengi.
<laughs> Beyaz sen ben.
Merhaba.
Vuslat. Ah! Şöyle girebiliyor muyuz içeri?
Çok güzel parlıyor.
Aa, beni atlarla çek.
Olur.
Kız şaka mı? <laughs> Hiç bu kadar at <laughs> görmemiş. Yiyeceğim, şaka mı? Merhaba. Atlar hisseder biliyorsun.
Evet.
<laughs> Ay merhaba size.
Çok güzel. Gel gel. Bak iyi mi? Biraz öne git. Gel. Ay. Ay.
Yaklaş yanıma.
İyi mi?
Aslında şuraya yaslan hemen.
Sen bana bak, Pars'a böyle bana baksın, anladın mı? Pars. Ha, kamera. Ne oldu?
Kameramı. Sakın.
Kamera yerine
Sakın. Sen de çok teşekkür ederim.
Ağzından alamıyorum.
<laughs>
<laughs> Çok korkuyor. Sen de güzel çık.
Arkadaşlar şimdi at binme sırası bende. Bakalım nasıl olacak. Dilara'dan güzel bir çekim bekliyorum. Telefonumun şarjı 10. Video çek. Dilara şu an atta. Dilara eğitim almaya karar verdi. Dur kız, seni bekle, çekmem lazım.
Tamam. Şey. Bekle.
Destek. Gel. Evet. Evet. Sağ ayağını. Evet, bravo. Tamam mıyız? Buradan çek.
Dur. Yandan. Fotoğraf mı?
Hazır mısın?
Yok ben inemem. Oha kaldım.
Sağ ayağını.
Ama hayvanı nereden? Ama
Gel.
yapamam.
Ben ağaçta kaldım.
Ne yapalım şimdi?
Sen böyle
Evet,
Tamam bir saniye.
Hadi bakalım.
Böyleyim.
Evet.
kaldım böyle.
Korkuyorum.
Şimdi bak nasıl ineceğiz biliyor musun Hasan bak. Bu ayağını şöyle kaldır. Hayır böyle böyle bak. Benim dediğimi yap. Bak bana bak bana. Sol ayağını.
Bu kadar yeterli içeriğimiz çıktığına göre. Aa gel kapak fotoğrafı.
Efendim.
Ben okeyim ya. Bana bugünlük gerginlik yetti.
Ben onları seyredebilirim.
Ne yapacaksın?
Değil mi ayağı?
Ben gidiyorum. Bir daha ne zaman geleceğim?
Ne zaman gelmek istersen ararsın beni.
Ben bunu nereye bırakayım? Ben bunu masaya koyuyorum. Eşyalarımızı alıp geliyorum. Evet, biz şimdi çiftlikten döndük ve hemen Kayra'yla buluştuk.
Merhaba.
Ne haber?
İyi aşkım, senden ne haber?
İyi, ne yaptın bugün?
Ne yapayım? Çalıştım tabii ki.
Aa!
Özel sektör.
Aha, başka bir şey yok. Şimdi biz yemek yiyeceğiz.
Başka bir şey yok.
Hadi gelin hep beraber gidelim. Şura baş.
Alper'in karışımını yapacağım. Ama acı sos yok herhalde.
Hardal bu mu?
Hafif acı soslu. Neyse.
Hardal? Biliyor musun?
Sevmem.
Şunu ben yemiyorum.
Ne o?
Yoğurtlu bir şey. Ben yemiyorum.
Aa, şey gibi. Hardal çakması.
Günaydın herkese. Spor takımımı giydim. Spora gidiyorum ama kimle gidiyorum? İpek ablacığımla gidiyorum. İpek abla, ben şimdi diyetisyenlik yapmak istiyorum ya, böyle biz, o da beni tanıdığı böyle spor hocaları merkezleriyle görüştürüyor. Bir tane merkezle tanışacağım. Hem de spor yapacağız beraber. Öyle bir gideceğiz, kahvaltı falan. Böyle sağlıklı başlayan bir gün yapalım dedik. Hem de ben şimdi hastalarımı online ama atıyorum hafta sonları 2-3 günde ofiste ağırlamak istiyorum doğal olarak. Öyle bir şey için hani ofis arıyorum. Ofis tutacağımı hani merkezi odası olan birine orada olmak istiyorum.
O yüzden öyle planladık. Şimdi biz çıkıyoruz. Geldiler beni almaya. Soner abi de geldi galiba, eşi. <laughs> Hep beraber spora. Evet, şimdi İpek ablayla buluştuk. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi biz ne yapacağız? Fitness mi?
Spor.
Merhaba efendim.
Sonra esnetme. Sonra belimizi açacağız.
Ben 4 aydır hareket etmiyorum arkadaşlar. Heh, hadi gel. Ve evet, şimdi geldik. Adı ne buranın? Bu mu?
PT Hall.
Ha, PT Hall.
Fitness Boxing Pilates, fizyoterapi.
Aa, bayağı da güzel manzarası. Ferah ferah. Şöyle gezdireyim. Ataşehir'deyiz. Aa, boks. Çok severiz. Boks da yaparız. Piseci. Ha, burası benim alanım. Burası benlik.
Çok az bir bacak çalışacağım ama boş, tamam mı? Otur, otur. Şimdi kalk. Nefes ver kalkarak. Bak, şey olsun. Hadi bakalım. Hadi.
Aynen, çok güzel.
Hop. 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 Tamam, bu da şey yapar. Gel. Biraz daha aşağı doğru in. İn aşağı. Bravo.
Evet, şimdi
Aslında biraz manuel yapmam lazım abi de bayağı canını yakar bu arada.
sporumuz bitti. Şimdi birazcık kaslarımı açacağız.
Niye çalışmıyor?
Biraz fizik tedavi yapacağız. Çünkü benim belim sakat, sırtım falan kötü.
Değil, kas gerginliği çok fazla.
Değil mi? Çünkü ben yıllar yani geçmiyor da.
Biliyor musun, geçmez. Ki spora başladığında daha artarak devam eder.
Geçmez değil mi?
Öyle mi oluyor?
Evet, hep artıyor.
Dün mesela o tarz bir sporcuyla çalışmıştım. Bir 20-25 dakika masajdan sonra hiç kızın kendi ağrıyordu. Ama manuel terapi
Anlık. Bakayım artık. Aa!
o da bir şey değil.
İlk defa böyle bir şey yaptırdım hayatım.
<laughs> O da hiçbir şey, inan hiçbir şey.
Daha moraracak.
Yani 2-3 gün mosmor geziyorsun ama bayağı bir rahatlatıyor.
Ay çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Ne demek?
Şimdi çıkar. Neydi bu tedavinin adı? Kup. Ne adı?
Aa, kupa çekme olarak gezebilirsin.
Kupa çekme yaptık rahatlamam için. Çünkü çok gerginmiş sırtım. İpek abla hala spor yapıyor. <laughs> Arkadaşlar benim mükemmel gerçekçi storum bitti.
Buraları da lütfen, buraları da ya. Ha? Bak, Alper Bey.
Biz şimdi yemeğe geldik. Bana yapılan omletin güzelliği.
Bak, İrem.
Portakallı ördek mi?
Şoktayım, pizza gibi.
Instagram'da İrem ne kadar takipçin var?
300 bin.
400.
300 bin takipçisi olan kız ve şimdi
Bunu paylaşıyorum abi. Bu ne?
Teşekkür ederim.
Daha sana ne yapalım biz ya?
Bu nasıl bir bu bir
Portakallı ördek mi?
Bugün para vermeyeceğiz.
şaheser. Pizza.
Evet.
Dur bir çekeyim.
Soner Soner ha?
Neye güldün ya?
Sen neresi?
Görüşürüz abi. İstanbul'uyum da şey o
Ha, biz de Selanik.
sevgili yapayım şeyim dedi.
Sevgi ha.
Sevgili yapayım.
Beraber yiyelim mi? Lan nişan mı ne işin var abi?
Ne olur mesela pilav yemiyorum.
Nikah olsa anlarım da nişan ne abi?
Neden?
Nereden çalmış?
İştah almıyor.
Nasıl yediğim en güzel şey.
Onu bilmiyorum ya.
Hakikaten ben de bir dahakine bunu yiyeyim.
Mide de küçüldü.
İnan akşamlar yemek
Al şunu da.
Ben yok aklımı niye yemeyeceğim?
Benim kafamda bozuk.
Selam herkese. Videoya, kanala hoş geldiniz. Artık neresine koyacağım videomu bilmiyorum ama hoş geldiniz genel olarak. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün gerçekten hem çok mutlu haberler aldım hem de çok kötü haberler aldım. Şu an o yüzden bir ruh halim bir mal oldum şu anda. Bugün 14 Ekim ve biz Antalya'ya gidiyoruz doğum günüm için. Oraya gideceğim. Orada kutlayacağız. Vallahi tam İstanbul'da havalar bozuyordu. Biraz güneş görmek ve bronzlaşmak bana çok iyi gelecek. Çünkü sanırım içten içe bir yaz kızı mıyım acaba ben? Normalde hep kışı severdim. Hatırlarsınız işte kazak giyeyim, mont giyeyim. Ay ne oluyor o kadar giy giy yani. Yazın hani yazın tarzı da zor. Terden ölüyorsun, ne giyeceğin belli değil. Neyse yani bu kız 24 yaşına giriyor. Güzel, mutlu mesut kutlayalım. Biraz keyfimiz yerine gelsin. Şimdi havalimanındayım. İnsanlar bana bakıyor. Aa, önemli değil. Cringe'likten şu an öleceğim. Şu an utancımdan. <laughs> Neyse sorun yok. Ama uçağımı bekliyorum. Tam bir saat var. Erken gelmedim bu sefer. Normalde çok erken geliyorum. Ben abartıyorum. Hani burada 3 öğün yemek yiyorum, 2 kahve içiyorum falan. Anca hani giriyorum uçağa. O yüzden bugün acele etmeden geç geldim. Öyle. Şimdi uçağımın saatini bekleyeceğiz. Sonra güzel bir hafta bizi bekliyor. Çok heyecanlıyım. <laughs> Ne gülüyorsun? Triplerine Trip mi? Tipimi düzeltiyorum. Dur başlıyorum. Sen de sesini... Heh. Herkese günaydın arkadaşlar. Ben şimdi Antalya'ya geldim. Dün bahsettiğim gibi havalimanındaydık. Ben dünden sonra evet hiç çekmedim. Şeydi, kalabalıktık falan, çekemedim. Şimdi eve geldim, uyandım. Güzel bir kahvaltı etmeye gideceğim. Burada birkaç kafe biliyorum. Biraz beraber keşfederiz, gezeriz. Berfin'le FaceTime'dayım, o yüzden konuşmam değişiyor sizinle. <laughs> Burada da herkes çok diyor. Neyse şunu sürecektim sizinle beraber. Berfin bu çok güzel. Bunu sür. <laughs> Garnier C vitamini Glow. Şimdi izleyin, tamam mı? Hem ten rengimi biraz eşitliyor. Böyle bir renk veriyor. Hem güneşten koruyor hem de çok güzel cildiniz parlıyor. Aa bakın. Çok iyi. Evet, makyaj yapmayacağım muhtemelen. Yo, yapsam mı ya? Reels çekerim belki. Evet, yapayım biraz ufaktan. Çünkü çok yorgun görünüyorum. Şimdi bugün planı şu. Ben şimdi tekim burada. Öncelikle. Akşama doğru yalnızlığım bitecek, tamam mı? Burada birkaç tanıdığım arkadaşım var. Onlarla konuşup onlarla vakit geçirmeyi deneyeceğim. Yoksa tek başımızdayız. Yapacak bir şey yok. Şimdi... Ha, beğendin değil mi? Hailey Bieber kim? Hailey Bieber who? Ha, şöyle kombinimi de göstereyim size. Yani yeter, fazla bugün. Antalya'dan arkadaşlar olan varsa bana yazsın çünkü benim arkadaş edinmem gerekiyor burada. Tamam mı? Çünkü bayağı tek kalıyorum. Burada yeni arkadaşlıklar. Berfin'i buraya transfer etmek istiyoruz. Bir tane kapatıcı benim tüm yaralarımı saracak şimdi. Şöyle Maybelline ne bu? Instant Honey rengi. Abi daha çok erken ya. Onu çeyrek geçiyor. Aslında ben bugün masaj, cilt bakımına falan gitsem çok iyi olur.
Ben de
Ay çok iyi ürün. Aa nasıl parlıyorum. Ben sana onu dedim işte, dünkü yağ değildi. Demekse buydu. Sunkiss. Biliyor musun?
biliyorum. Almadım.
Ben de almadım. Ben parlamaktan çok iyi. Aynen böyle doğal. Uyandım. Çıktım dışarı makyajı şu an. <laughs> Evet, pudra sürdüm. Şimdi şöyle dağıtalım. Mükemmel. Tamam. Yardım et çıkar lütfen. Evet, makyajımız tamam. Şimdi ufak bir takı takalım. Takı dediğimiz saatimiz. Allah'ın emri.
Biraz rimel sür ya.
Yok. <laughs> Rimel sürmediğimi herkes bilir. Berfin de bundan nefret eder. Berfin tam bir rimel kadını. Ben de asla. Çıkarması Şimdi saçımızı bir açalım. Wow! <laughs> Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Çok kaba saçı. Parfümümüzü sıkalım. Çünkü kokumla geri bulacağım <laughs> yolu. Berfin, ben sana gittiğim her yerin konumunu atacağım. Çünkü bir daha oradan kaybolmayayım diye, haberin olsun. Şaşırma.
Mesela sen bana bazen böyle işte random senden konum geliyor ya bana. Diyorum ki kesin ya arabayı park etti.
Aynen. Ansızın ben Berfin'e sürekli konum atıyorum. Bilmediğim yerlere arabayı park ettiğimde. Ve hiç kimse tepki vermeden hayatına devam ediyorum. Bu bir samimiyettir, biliyor musun?
Aynen.
Sentesol diye bir dudak nemlendiricisi var. Aşırı güzel. Gloss sürmüyorum birkaç gündür şunu. Böyle. Evet, şimdi ben hazırım. Laptopumu alıyorum. Sonra terliklerimi de göstereyim. Şöyle tatlı pembiş birkenlerimi giyeceğim. Şarj aletimi alayım. Şimdi ben hazırım, çıkacağım. Orada görüşürüz. Son halimi göstereyim. Bir 10 dakika yürüyeceğiz şimdi kafeye. Evet, ben şimdi bu bahsettiğim kafeye geldim. Colombia diye bir kafe. Sanırım servis servis içeri gideceğim. Bakacağım şimdi de. Berfin, telefonuma <laughs> sen göz kulak olursun. <laughs> Böyle biz devam ediyoruz. Şila diyecektim kediye ya. Şu an hava çok güzel. Burası gölge ve bir tık böyle hafiften rüzgar var. Yürürken çok terledim. Laptopum o kadar ağır ki rahat yürüyemiyorum. O yüzden kasılıyorum. Yoksa çok yakın, 500-600 metre falan da evimize. Antalya'da ben utancımdan yerin dibine girmeyeceğim. Bunu yapabilirim. <gasps> Arkası şaka mı? Berfin bir saniye, bir dakika. <laughs>
Kime göstereceksin?
Sana da kameraya da. Arkaya bak. Aslında burada da oturabilirmişim.
Geçtim öyle.
Yok ya, benim yerim daha güzel. Merhaba, kolay gelsin. Hoş buldum. Tuzlu bir şey var mı yiyecek?
Tuzlu kurabiyelerimiz var sadece.
Ha, öyle var. Tamam, ondan ben bir kahve alayım sadece. Süt seçeneğiniz neler var?
Fındık ve badem sütlü laktozlu var.
Tamam, bir tane badem sütlü ice latte rica edeceğim.
Büyük küçük maalesef.
Yulaf var mıydı? Ha, tamam. Bakayım boyutuna. Büyük olsun.
İsminiz?
İrem. Bir de bir şey soracağım. Hangi badem sütü? Fon Milk mi? O Fon Milk'i hiç sevmiyorum. Ona göre başka bir şey. O çok kötü. Aşırı kötü.
Kırmızı dışı ama.
Bakayım. Anlamıyorum. Ha, o iyidir o. O değildi benim dediğim.
135 lira ödemeniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, kahvemizi söyledik. Şimdi Berfin bekle, telefondan Reels çekeceğim. Şöyle duralım. Kahvemizi aldık. Gerçekten tüm şartları deniyorum şu anda. İki elimin her parmağını. Arkadaşlar gerçekten içtiğim en iyi badem sütlü latte. Bazı markaların badem sütlerini doğru doğru çok sevmiyorum. Çok acı, böyle balçık gibi. Ama bu Nilki markasıymış. Bakmak istedim çünkü Fon Milk'i gerçekten sevemiyorum maalesef. Benim ağız tadıma hiç hitap etmiyor. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Laptop'tan işlerimizi halledeceğiz. Videoyu editleyeceğim. Videoyu yüklemeye çalışacağım. Buradayım. Gelişmeleri aktaracağım. Evet, ben şimdi oturduğum kafeden çıktım. Hiç bilmiyorum buraları bu arada. Hani çok geldim ama öğrenemedim. Yakınlarda kahvaltı edecek bir yer bakacağım. Burayı beraber keşfedeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Ama kollarım koptu. Şimdi erkek arkadaşım bayağı işleri var. Burada değil. Akşama doğru gelecek. O yüzden biraz tekiz. Şimdi ben kahvaltılık bir yer hatırlıyorum, burada yemiştik ama uzak sanki. Biraz yürümem gerekiyor. Bakınayım, ben yemek bulacağım, bekleyin. Vallahi buldum, o aradığım fırını buldum. Burada bir tane fırın var. Şöyle göstereyim. Aşırı güzel mezeler var. Böyle hamur işi var. Şimdi bir tabak yapayım kendime. Yiyelim. <laughs> Bunu izleyen Sefa. Şok. Böyle kendi tabağınızda kendiniz yapıyorsunuz. Domates, salatalık. Ay, patlıcanlı yemek istiyorum ya.
Ay yarılıyorum kendimden. Ama eğleniyorum en azından. Tamam. Herkes kendi işiyle ilgileniyor. Arkadaşlar şöyle yumurtalı kaşarlı bir de şöyle bir sebze doldurdum. Antalya'yı size ben öğreteceğim. Biliyorsunuz da ben çok bilmiyorum zaten. Deneyelim o zaman. Evet, videonun sonuna geldik. Antalya'da çok güzel birkaç gün geçirdim. Dün döndüm 19 Ekim'de. Bugün 20 Ekim. Pazar günü videoyu burada sonlandırıyorum. İstanbul vloglarına devam ederiz. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi geceler.